İbn Arabî'ye göre Allah'ın sana yakında büyük bir kapı açacağının yedi işareti. İnsanın hayatında bazı dönemler vardır ki hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı bir kapının eşiğinde olduğunu hisseder. Bu anlar çoğu zaman görünmez işaretlerle gelir. Kalbin derinliklerinde bir çağrı, ruhun içinden yükselen bir yönlendirme ve kaderin ince çizgilerinde gizlenmiş ilahi mesajlarla. İbn Arabî'ye göre Allah kuluna büyük bir kapı açmadan önce onu hazırlayan işaretler gönderir. Bu işaretler kişinin hayatını dönüştürecek, onu yeni bir seviyeye taşıyacak ve Rabbine daha yakınlaştıracak adımların habercisidir. Bu metinde Allah'ın sana yakında büyük bir kapı açacağının yedi işareti konusunu ele alacağız. Ancak burada özel olarak beş büyük başlığa odaklanacağız. Her bir başlıkta bu işaretlerin derin manevi anlamlarını, insan ruhundaki yansımalarını ve İbn Arabî'nin işaret ettiği hakikatlerin nasıl hayatımızda belirdiğini açıklayacağız. Her bölüm sadece bilgiyi değil, aynı zamanda bir dönüşümü de taşıyacak. Okuyucuya kendi iç yolculuğunu yeniden gözden geçirmesi için bir fırsat sunacak. İşaret, içsel huzurun aniden artması. Hayatın en karmaşık ve en zorlayıcı dönemlerinde bile insan ruhunun derinliklerinde açıklanamaz bir huzurun belirmesi, Allah'ın kuluna büyük bir kapı açacağının işaretlerinden biridir. İbn Arabi bu durumu kalbin Allah'ın nuruyla dolması olarak ifade eder. Kişi dış dünyada fırtınalar yaşarken iç dünyasında sessiz bir deniz gibi dinginlik hisseder. Bu huzur kendi çabasıyla elde ettiği bir şey değildir, tamamen Rabbinden gelen bir lütuftur. İnsanın iç huzuru aslında onun kaderle uyum içinde olduğunun göstergesidir. Çünkü Allah kulunu yeni bir aşamaya hazırlarken önce onun kalbine güven duygusunu yerleştirir. Bu güven, her şeyin Allah'ın kontrolünde olduğu hakikatinin derin bir şekilde hissedilmesidir. Bir insan hiçbir şeyin kontrolünde olmadığını bilmesine rağmen içten içe bir güven hissediyorsa bu Rabbinden gelen işarettir. İçsel huzurun artışı, çoğu zaman insanın dua ve zikre daha çok yönelmesiyle birlikte belirir. Bazen de bu huzur beklenmedik bir anda gelir. Örneğin kişi en büyük kaygılarının ortasındayken birdenbire derin bir teslimiyet hisseder. İbn Arabi bunu Allah'ın kalpte tecelli eden bir nefesi olarak tanımlar. Bu nefes kulun korkularını azaltır, zihnini berraklaştırır ve onu yaklaşan büyük değişime hazırlar. Bu işareti yaşayan biri aslında hayatında yeni bir kapının açılmak üzere olduğunun farkına varmalıdır. Çünkü Allah kulunu büyük bir nimete hazırlarken önce ona huzur verir ki bu nimeti taşıyacak gücü bulabilsin.
Kendi yolculuğunu bu şekilde gözlemleyen insan, kalbine yerleşen huzuru sıradan bir duygu olarak görmemeli. Bilakis bunun ardında ilahi bir yönlendirme olduğunu anlamalıdır. İşaret, hayatta beliren ani zorluklar ve kapanan kapılar. İnsanın yolculuğunda karşısına çıkan ani zorluklar, kapanan kapılar ve beklenmedik engeller, yüzeyde bir felaket gibi görünse de İbn Arabî'ye göre bunlar aslında Allah'ın kuluna yeni bir kapı açmadan önce ona gönderdiği işaretlerden biridir. Çünkü insan çoğu zaman alıştığı düzenin içinde sıkışıp kalır, kendi imkanlarıyla bir çıkış yolu bulamaz ve bu durumda Rabbinin ona hazırladığı daha büyük lütufları göremez. Allah kulunu kendi dar kalıplarından çıkarmak için önce mevcut kapıları kapatır. Bu kapanış yeni ve daha büyük bir açılışın habercisidir. Bu işaret insanın hayatında çoğunlukla derin bir sarsıntı şeklinde ortaya çıkar. Örneğin uzun yıllar çalıştığı işinden bir anda ayrılmak zorunda kalabilir. Güvenle bağlandığı bir ilişki sona erebilir. Planladığı yolculuklar iptal olabilir ya da büyük umutlarla beklediği fırsatlar aniden yok olabilir. İlk bakışta bu olaylar insanı yıpratır, kalbine hüzün yükler ve zihnine sorular getirir. Neden ben, neden şimdi, neden bu şekilde? Ancak derin bir tefekkürle bakıldığında görülür ki, aslında her kapanan kapı Allah'ın kulunu koruma ve ona yeni bir yol açma iradesinin sonucudur. İbn Arabi, Allah kuluna yeni bir kapı açmadan önce onun gözünü, kalbini ve ruhunu sınar der. Çünkü insan sıkıntılarla olgunlaşır, kayıplarla büyür ve engellerle kendini tanır. Bir kapı kapanmadan yeni bir kapının değeri anlaşılamaz. Eğer Allah bütün kapıları açık bıraksaydı, insan alıştığı rahatlıktan hiç çıkmaz, ruhunun asıl yolculuğunu fark edemezdi. İşte bu nedenle ilahi düzen, insanın hayatında bazen sert bir şekilde değişim yaratır. Bu sertlik aslında rahmetin bir tezahürüdür. Hayatta beliren zorlukların bir başka hikmeti de insanın kalbini sadece Rabbine bağlamasıdır. İnsan sahip olduğu imkanları, dostları veya planlarını güven kaynağı haline getirdiğinde Allah ona bu kaynakların geçici olduğunu gösterir. Çünkü gerçek güven kaynağı yalnızca Allah'tır. Bir iş kapandığında, bir insan terk ettiğinde veya bir plan bozulduğunda kul öğrenir ki aslında dayanabileceği tek güç Rabbidir. Bu idrak yeni bir kapının açılmasına hazırlıktır. Zorlukların içinde saklı olan bu işaret, çoğu zaman insanın kalbine bir teslimiyet duygusu yerleştirir. İlk başta öfke, üzüntü ya da isyan olabilir. Ancak zamanla bu kapanışların aslında büyük bir açılışın başlangıcı olduğu fark edilir. Kişi geriye dönüp baktığında eğer o kapı kapanmasaydı bu güzellikleri göremezdim der. Bu anlayış imanla birleştiğinde kulun ruhunda büyük bir derinlik oluşturur. İbn Arabî'nin işaret ettiği gibi Allah'ın kuluna açtığı her yeni kapı aslında onun ruhunu daha yüce bir makama yükseltmek içindir. Fakat bu yükseliş sıkıntıların içinden geçmeden mümkün değildir. Çünkü ruh ateşten geçerek arınır, sınavlardan geçerek güçlenir. Bu yüzden hayatında aniden beliren zorluklar yaşayan biri hemen ümitsizliğe düşmemeli, bilakis bunun ardında gizlenen rahmeti fark etmeye çalışmalıdır. Birçok veli ve alim hayatlarındaki en zor dönemlerden sonra en büyük açılışları yaşamıştır. Kimi sürgün edilmiş, kimi malını kaybetmiş, kimi yalnızlığa itilmiş ama sonunda hepsi bu zorlukların aslında Allah'ın onlara açtığı büyük kapıların başlangıcı olduğunu görmüştür. Bu da bize şunu gösterir. Eğer hayatında ardı ardına kapanan kapılar görüyorsan, bu Allah'ın seni terk ettiği değil, bilakis seni hazırladığı anlamına gelir. İnsanın görevi bu işaretleri fark etmek ve sabırla beklemektir. Çünkü sabır ilahi kapıların anahtarıdır. Allah kuluna yeni bir kapı açmak istediğinde önce onun sabrını sınar. Bu sabırdan geçen kul sonunda karşısında öyle bir kapı bulur ki geriye dönüp baktığında bütün zorlukların aslında bir hazırlık olduğunu anlar. Sonuç olarak hayatta beliren ani zorluklar ve kapanan kapılar Allah'ın kuluna büyük bir kapı açacağının en güçlü işaretlerinden biridir. Bu işaretin farkına varan kişi hayatının sıkıntılarını farklı bir gözle görür, her kaybı aslında yeni bir kazanca dönüştüren ilahi düzeni idrak eder. İbn Arabî'nin işaret ettiği bu hakikati kavrayan insan artık kapanan kapılara ağlamaz. Çünkü bilir ki ardında daha büyük bir kapı açılacaktır. İşaret, kalpte beliren güçlü bir arayış ve anlam ihtiyacı. İnsan ruhu yaratılış itibarıyla sürekli bir arayış içindedir. Ancak bazı dönemler vardır ki bu arayış çok daha güçlü bir şekilde hissedilir. Kişi kendisini hiçbir şeyle tatmin edemez, daha önce ona zevk veren şeyler artık boş gelir, dünyevi meşguliyetlerin cazibesi azalır. Bu noktada kalpte beliren derin bir anlam arayışı, İbn Arabî'ye göre Allah'ın kuluna yakında büyük bir kapı açacağının işaretlerinden biridir. Çünkü bu arayış, insanı yeni bir seviyeye taşımak için Allah'ın kalbine yerleştirdiği bir dürtüdür. Bu dürtü olmadan insan sıradanlığın içinde kaybolur, hakikati aramadan yaşar ve ruhunun yolculuğunu tamamlayamaz.
Bu işaretin en belirgin özelliği, insanın içsel boşluğu çok yoğun bir şekilde hissetmesidir. Sanki hayatındaki her şey yolunda olsa bile içten içe bir eksiklik vardır. Maddi imkanlar, başarılar, dostluklar ya da dünyevi hazlar bu boşluğu dolduramaz. Kişi geceleri yatağa uzandığında ya da kalabalıkların içinde yalnız kaldığında kendi kendine sorar. Bütün bunların anlamı ne? Ben neden buradayım? Hayatımın asıl gayesi nedir? İşte bu sorular sıradan bir merak değil, Allah'ın kulunu hakikate çağıran ilahi işaretlerdir. İbn Arabi bu süreci ruhun hakiki vatanını özlemesi olarak tanımlar. Ruh aslında Allah'tan gelmiştir ve asıl özlemi de ona dönmektir. Bu yüzden kalpte beliren derin arayış ruhun kendi kaynağını hatırlamasından doğar. İnsan farkında olmadan Allah'a dönmek ister, onun yakınlığını arar, onun kapısına ulaşmak için içsel bir çaba hisseder. İşte bu an yaklaşan büyük açılışın habercisidir. Çünkü Allah kuluna yeni bir kapı açmadan önce onun kalbinde bu kapıya duyulan ihtiyacı güçlendirir. Bu işaret çoğu zaman kişiyi okumaya, araştırmaya, sormaya ve öğrenmeye yönlendirir. İnsan birdenbire tasavvufa, hikmete, ilahi sırların anlatıldığı eserlere ilgi duymaya başlar. Daha önce ilgisini çekmeyen konular şimdi ruhunu derinden sarar. İbn Arabi'nin, Mevlana'nın ya da Gazali'nin sözleri kalbinde bambaşka bir anlam kazanır. Kutsal kitapların ayetleri artık farklı bir ışıkla görünür. Kişi satırlarda değil, satırların ötesinde bir şey arar. Bu arayış, insanı büyük bir açılışa hazırlayan manevi bir işarettir. Kalpte beliren anlam ihtiyacı aynı zamanda dua ve ibadetlerde de kendini gösterir. Kişi daha önce alışkanlıkla yaptığı ibadetleri artık çok daha derinden hissetmeye başlar. Namaz sadece bedensel bir hareket değil, ruhun Allah'la buluşması gibi gelir. Dua sadece sözlü bir dilek değil, kalbin en derin arzularını Rabbine sunması olur. Zikir sadece tekrar değil, ruhu arındıran, kalbi huzurla dolduran bir nefes haline gelir. Bu değişim Allah'ın kulunu yeni bir kapıya hazırladığının işaretidir. Çünkü ibadet artık bir görev değil, bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bu süreçte insan çevresinden de farklılaşmaya başlar. Onu tatmin eden sohbetler değişir, ilgisini çeken insanlar farklıdır. Artık yüzeysel muhabbetler ona boş gelir, derinlik arar, hakikati konuşmak ister, kalbini Allah'ı hatırlatan insanlara yöneltir. Bu da yeni bir kapının eşiğinde olduğunun göstergesidir. Çünkü Allah kuluna açacağı kapının anahtarını çoğu zaman onu doğru insanlarla buluşturarak verir. Kalpteki bu arayış bazen sancılıdır. İnsan Eskiden zevk aldığı şeylere karşı soğukluk hissettiğinde kendini boşlukta hissedebilir. Hatta bazen acaba bir sorun mu var diye kaygılanabilir. Oysa bu durum ruhun yükseliş sürecidir. Çünkü bir kapı açılmadan önce insanın kalbi eski bağlardan koparılır. Dünyevi şeylerin cazibesi azalır ki kul yeni kapıya hazır olsun. Eğer bu bağlar güçlü kalsaydı, insan o kapıya yönelmezdi. İşte bu yüzden kalpteki anlam ihtiyacı bazen yakıcı, bazen de huzur verici bir şekilde kendini gösterir. İbn Arabi bu noktada insanın sabırlı olması gerektiğini vurgular. Çünkü arayışın kendisi bile bir yolculuktur. İnsan hemen cevap bulamayabilir, aradığı şeyi hemen göremeyebilir. Ancak bu arayışın devam etmesi Allah'ın kalpteki işaretini canlı tuttuğunun göstergesidir. Önemli olan bu arayıştan kaçmamak, onu bastırmaya çalışmamaktır. Tam tersine kalpte beliren sorulara kulak vermek ve bu soruların insanı Allah'a yönlendirmesine izin vermektir. Büyük açılışın işaretlerinden biri olan bu anlam arayışı, aslında kulun ruhunun uyanmaya başladığını gösterir. Çünkü uyuyan bir ruh böyle sorular sormaz, böyle bir boşluğu hissetmez. Ancak uyanan bir ruh Rabbine dönmek için çırpınır. Bu çırpınış Allah'ın kuluna olan rahmetinin bir yansımasıdır. Çünkü Allah kulunu terk etmez. Onu kendi yanına çeker, kalbine arayış duygusu koyar ve böylece yaklaşan kapıyı işaret eder. Sonuç olarak kalpte beliren güçlü bir arayış ve anlam ihtiyacı, Allah'ın kuluna yakında büyük bir kapı açacağının önemli işaretlerinden biridir. Bu işareti fark eden kişi, içindeki boşluğu dünyevi şeylerle doldurmaya çalışmak yerine, bu arayışın onu Allah'a yönlendirmesine izin vermelidir. Çünkü bu arayışın sonunda açılacak kapı sadece dünyevi bir değişim değil, ruhun hakiki yolculuğunun başlangıcı olacaktır. İşaret, hayatına giren manevi rehberlik ve beklenmedik işaretler. İnsanın yolculuğunda bazı dönemler vardır ki dışarıdan bakıldığında sıradan gibi görünen olaylar aslında çok daha derin bir anlam taşır. Bazen tanımadığı birinden duyduğu tek bir söz, bazen rastladığı bir kitap, bazen de gecenin sessizliğinde kalbine düşen bir düşünce onun için yönlendirici bir işaret haline gelir. Bu tür manevi rehberlikler, İbn Arabî'ye göre Allah'ın kuluna yakında büyük bir kapı açacağının en önemli işaretlerinden biridir. Çünkü insan tek başına hakikate ulaşmakta zorlanır. Allah ise rahmetinin bir tecellisi olarak kulunu doğru yola yönlendirecek işaretler gönderir. Bu işaretler çok farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Kimi zaman kulun hayatına bir rehber girer, ona doğruyu gösteren, kalbine huzur veren, hakikati hatırlatan biri.
Bu rehber illaki bir alim ya da mürşit olmak zorunda değildir. Bazen bir dost, bazen bir yabancı, bazen de küçük bir çocuk bile Allah'ın kelamını farkında olmadan aktaran bir vesile olabilir. İbn Arabi, hakikat Allah'tandır, İnsan sadece onun dili olur der. Yani aslında sana söylenen bir sözün ardında o kişiden daha büyük bir irade vardır. Bazen de bu rehberlik doğrudan kalbine gelen ilhamlarla belirir. İnsanın içine doğan bir his, zihnine düşen bir fikir veya ruhunda yankılanan bir ses onu beklenmedik bir şekilde yönlendirir. Normalde aklına gelmeyecek bir çözüm birdenbire belirir. Kendisini daha önce hiç düşünmediği bir yola çeker. Bu tür ilhamlar Allah'ın kuluna açacağı yeni kapının öncesinde gönderdiği hazırlık işaretleridir. Çünkü kul bu işaretlerle doğru yöne yönlendirilir, yanlış yollar kapanır, kalbi güçlenir. Manevi rehberliğin bir başka boyutu da doğada ve günlük olaylarda beliren işaretlerdir. Bir ayetin kalpte yankı bulması, tesadüf gibi görünen bir karşılaşma, sürekli tekrar eden bir sembol veya olay, bunlar da Allah'ın kuluna gönderdiği mesajlardır. İbn Arabi, kainatın Allah'ın bir dili olduğunu, her şeyin onun ayetlerinden biri olduğunu söyler. Dolayısıyla kul dikkatle bakarsa aslında her şeyin içinde bir işaret bulabilir. Bu noktada önemli olan kalbin uyanık olmasıdır. Çünkü gaflet içinde olan insan bu işaretleri göremez. Ona defalarca aynı işaret gösterilir ama o tesadüf der, görmezden gelir. Oysa kalbi uyanık olan kişi bu işaretleri fark eder ve üzerinde düşünür. Bir sözün neden ona bu kadar tesir ettiğini, bir olayın neden tekrar tekrar karşısına çıktığını, bir kişinin neden hayatına girdiğini sorgular. Bu sorgulama işaretin kapısını açar ve Allah'ın kuluna hazırladığı yolu gösterir. Büyük bir kapının açılmadan önce bu tür rehberliklerin artması aslında kulun yalnız olmadığını gösterir. Allah kuluna önce işaretler gönderir ki o kapıyı açtığında şaşırmasın. Çünkü insan aniden gelen büyük değişimlere hazır olmayabilir. Bu yüzden ilahi düzen kulunu yavaş yavaş hazırlar. Küçük işaretler, küçük yönlendirmelerle kalbi güçlendirir. Sonra büyük kapı açıldığında kul artık hazır hale gelir. Manevi rehberlik bazen de zorluklar yoluyla gelir. İnsan bir olay yaşar ve o olay ona çok büyük bir ders verir. Bu ders onun bütün bakış açısını değiştirir. Mesela bir hastalık, bir kayıp, bir başarısızlık. İlk bakışta olumsuz gibi görünen bu olaylar aslında kulun hayatına giren en büyük rehberlerdir. Çünkü bunlar insana faniliği hatırlatır, dünyaya bağlanmaması gerektiğini öğretir, kalbini Allah'a yöneltir. İbn Arabi, her olay Allah'ın kuluna söylediği bir sözdür der. Yani aslında yaşadığımız her şey bize gönderilmiş bir mesajdır.
Bu işaretleri yaşayan insanın yapması gereken şey onlara kayıtsız kalmamaktır. Çünkü işaretler görmezden gelindikçe kalbin üzeri kapanır. Kalbin üzeri kapandığında ise insan büyük açılışı fark edemez. Ama dikkatle bakıldığında hayatın her anında Allah'ın bir yönlendirmesi vardır. Bir ayetin kulağa çarpması, bir dostun uyarısı, bir yabancının söylediği söz, bir rüyanın etkisi. Bunların hiçbiri boşuna değildir. Hepsi yaklaşan kapının işaretleridir. Manevi rehberlik sürecinde insanın kalbinde bir güven duygusu da belirir. Artık tesadüfe inanmaz, her şeyin bir hikmeti olduğuna kanaat getirir. Bu güven, yaklaşan açılışın en büyük hazırlığıdır. Çünkü Allah kuluna yeni bir kapı açarken onun kalbine güven duygusunu yerleştirir ki o kapıdan adım atarken korkmasın. Eğer bu güven olmazsa insan tereddüt eder, şüpheye düşer, geri çekilir. Ama kalbine güven yerleştiğinde o kapıdan cesurca yürür. Sonuç olarak hayatına giren manevi rehberlikler, beklenmedik işaretler ve ilahi yönlendirmeler, Allah'ın sana yakında büyük bir kapı açacağının en önemli işaretlerinden biridir. Bunları fark eden insan artık hiçbir şeyi tesadüf olarak görmez. Her olayda bir mesaj, her sözde bir işaret, her karşılaşmada bir hikmet arar ve sonunda anlar ki bütün bu işaretler onu bir kapıya doğru hazırlamaktadır. O kapı açıldığında ise geriye dönüp baktığında her şeyin aslında ilahi bir planın parçası olduğunu görür. Bu idrak insanın hayatını kökten değiştirir ve onu hakikate bir adım daha yaklaştırır. İşaret, sabırla gelen dayanıklılık ve iç gücün artışı, Allah'ın kuluna büyük bir kapı açacağının en derin işaretlerinden biri, hayatın çeşitli imtihanlarına rağmen kalpte beliren sabır ve bu sabrın sonucunda ortaya çıkan dayanıklılıktır. İnsan, zor zamanlarda çoğu kez tükenmiş hissettiğinde aslında kendi sınırlarını zorladığını düşünür. Ancak tam da o anlarda farkına varır ki içinden bitmeyen bir güç yükselmektedir. Bu güç kendi benliğinden değil, Allah'tan gelen bir destekle kalbine yerleştirilen bir dayanıklılıktır. İbn Arabî'ye göre bu sabır hali ve ruhun dayanıklılığa erişmesi Allah'ın kulunu büyük bir açılışa hazırladığının en net işaretlerinden biridir. Çünkü yeni bir kapı, zayıf bir kalp ve sabırsız bir ruhla taşınamaz. Ancak sabırla yoğrulmuş, dayanıklılıkla güçlenmiş bir insan o kapının ardındaki nimetleri hak eder. Sabır, çoğu insanın yanlış anladığı gibi pasif bir bekleyiş değildir. Sabır, aktif bir teslimiyet, kararlılık ve dirençtir. Zorluklar karşısında hemen isyan etmeyip Allah'ın hikmetine güvenmektir. İnsan sabırlı olduğunda aslında zamanla birlikte hareket eder, kaderin akışına ayak uydurur. Bu süreçte sabır, ruhu parlatan, kalbi olgunlaştıran, aklı berraklaştıran bir nur haline gelir. İbn Arabi, sabrı ilahi sırların anahtarı olarak tanımlar. Yani sabreden insan aslında sadece zorluklara katlanmakla kalmaz, aynı zamanda hakikatin derin kapılarını açacak bir anahtar edinmiş olur. Sabır, insana beklenmedik bir iç güç de kazandırır. İnsan ilk başta bu kadar yükü taşıyamam der. Fakat zamanla fark eder ki taşıdığını sandığı yük aslında ruhunu güçlendirmiştir. Bu Allah'ın bir lütfudur. Çünkü Allah hiçbir kuluna taşıyamayacağı yük yüklemez. Zor gelen şeyler insanın içindeki gizli potansiyeli ortaya çıkarır. Bu potansiyel açığa çıktığında kul anlar ki aslında içinde sandığından çok daha büyük bir güç vardır. Bu güç yeni bir kapıyı taşımaya hazır hale getiren güçtür. Dayanıklılığın artışı insanın yaşamındaki değişimleri de farklı algılamasına yol açar. Daha önce küçük şeylere öfkelenen ya da hemen pes eden biri artık daha sakin, daha dirayetli, daha anlayışlı olur. Bu dönüşüm büyük açılışın habercisidir. Çünkü Allah kulunun kalbine bir metanet verir ki bu metanet onun için yeni ufukların anahtarıdır. İnsan bu metanetle sadece kendi hayatında değil, çevresinde de ışık olur. Başkaları onun sabrına hayran kalır, onun dayanıklılığından güç alır. Bu işaret çoğu zaman hayatın üst üste getirdiği imtihanlarla belirir. İnsanın sabrı sınanır. Kayıplar, bekleyişler, belirsizlikler artar. Ama bütün bunlara rağmen kul ayağa kalkabiliyorsa, her sabah yeniden başlayabiliyorsa Allah ona görünmez bir güç veriyor demektir. Bu görünmez güç yaklaşan kapının işaretidir. Çünkü Allah kulunu yeni bir nimete hazırlarken önce onun iç dünyasını güçlendirir, ona ruhsal bir zırh giydirir. Bu zırh olmadan yeni kapının ardındaki sorumluluklar taşınamazdı. İbn Arabi, sabrın aynı zamanda kalbi saflaştıran bir özelliği olduğunu söyler. Çünkü sabreden insan arzularını törpüler, egosunu dizginler, dünyaya bağlılığını azaltır. Sabır, nefsin isteklerine karşı bir eğitimdir. Bu eğitimden geçen kul artık daha berrak, daha huzurlu, daha bilinçli hale gelir. Böylece Allah'ın açacağı kapıya layık olur. Çünkü o kapıdan geçmek sadece dünyevi bir değişim değil, ruhsal bir yükseliştir ve bu yükseliş ancak sabırla hazırlanmış bir kalple mümkündür. Sabırla gelen dayanıklılık insanın duasına da yansır. Zorluklar içinde ettiği dualar artık daha samimi, daha derin, daha gerçek olur. Kul sadece dilinden değil, kalbinin en derin yerinden yakarır ve bu dualar Allah katında büyük bir değere sahiptir. Çünkü sıkıntı içinde edilen dua en samimi duadır. Allah kulunun bu halini gördüğünde ona kapılar açar. Sabırla bekleyen, dualarında samimi olan kul sonunda büyük bir kapının önünde bulur kendini. Sabır aynı zamanda zamana güvenmektir. İnsan bilir ki hiçbir sıkıntı ebedi değildir. Her kışın ardından bir bahar gelir, her gecenin ardından bir sabah doğar. Bu idrak insanın kalbine huzur verir. Çünkü bilir ki bugünün zorluğu yarının müjdesini taşır. Bu anlayışla yaşayan insan artık sabrı bir yük değil, bir armağan olarak görür. Çünkü sabır ona ruhsal bir güç, derin bir bilinç ve ilahi bir yakınlık kazandırır. Bu işareti fark eden insan artık hayatındaki zorluklara farklı gözle bakar. Onları bir ceza değil, bir hazırlık olarak görür. Her imtihanın aslında yeni bir açılışa hizmet ettiğini anlar. Böylece şikayet yerine şükür, isyan yerine teslimiyet, öfke yerine anlayış gelir. Bu dönüşüm Allah'ın kuluna büyük bir kapı açacağının en güçlü işaretidir. Çünkü kapı sabırla sınananlara açılır. Dayanıklılıkla güçlenenlere, içsel dirayeti artanlara lütfedilir. Sonuç olarak sabırla gelen dayanıklılık ve iç gücün artışı, Allah'ın kuluna yakında büyük bir kapı açacağının en açık göstergelerindendir. İbn Arabi'nin işaret ettiği gibi sabır hakikate giden yolun en önemli basamağıdır. Bu basamağı geçen kul artık yeni bir kapıya hazır hale gelir. O kapı açıldığında ise geriye dönüp baktığında anlar ki sabırla yoğrulan her an aslında bu açılışın bir hazırlığıymış. Böylece insan sabrın ardındaki ilahi sırrı kavrar. Allah sabredenlerle beraberdir ve o beraberlikten daha büyük bir kapı yoktur.